Ya şu ağaçların olduğu yer adam adama mı var bizim şeyin içinde miydi? Değil değil mi? Ağaçları keseriz. Söyleriz, konuşuruz. Daha zarar verdiğini anlarsa tamam.
Kaç Bu bir de bir de on iki ton. Mutabet
Abi şu dalı verebiliyor muyum?
Lazım size ya.
Abi, abi yavaş. Kapıya gelsin.
Fındıkta Verimlilik Projesi'nin bu sene ikinci yılı. Bu bahçeyi ilk defa e, şirketimiz işletmeye başladı. Gübresiyle, ilacıyla, e, ot temizliğiyle toplanacak hale getirdi. Ve otuz beş işçi şu anda daldan tutmuş vaziyette. Fındıkta Verimlilik Projemizin bu, bu yıl ikincisi olmasına rağmen ciddi bir verimi yakaladık. E, dört yüz altmış dönüm civarında bir arazi e, tamamen şirketimiz aracılığıyla işletiliyor.
Ağaçları keseriz. Söyleriz, konuşuruz. Daha zarar verdiğini anlarsa tamam.
Biz Ankara'dan buraya ulaşamıyoruz. Her zaman burada olmuyoruz. Gübre zamanı gecikiyor, işte dal alma zamanı gecikiyor, kirinti zamanı gecikiyor ve verimi menfi yönde etkileyen bir pozisyon. Ve ondan e, kurtulalım istedik. Sağ olsun belediye başkanı da bu işte güzel bir girişimde bulunmuş. Arkadaşlar da ekip olarak gayet güzel çalışıyorlar. E, İnşallah iyi sonuç verir.
Yalnız karpuzun da
Ben de yiyeceğim.
Vallahi çukur çukur dağıtıyoruz zaten baksana.